Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Ördek sezonunun açılmasına bir hafta var arkadaşlar. Biliyorsunuz ördek avına gidenler genellikle soğuk, yağmur, çamur, kar gibi etkenlerle karşılaşıyor. Sattığım montlarla alakalı bu uzun montlardan sadece bu büyük bedenler için, büyük beden soranlar için elimde kalan son bedenler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki X L arkadaşlar. Büyük beden arayan iki X L arayanlardan son dört tane falan olması lazım. Bu sonuncuydu ama dört tane kaldı. Hemen şöyle size göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki X L Remington arkadaşlar. Burada bir cep. Belden boğmalı lastiği var. Hemen bakıyorum. Gene belden boğmalı ip var. Gene burada bir cebi var. Sağlı sol iki tane cebi var. <clears throat> Şapka çıkıyor gördüğünüz gibi bu şekilde. Şapkada gene şurada iki tane çıtı var. Gene lastiği var. Burada fermuarlı bir cebi var. Burada bir tane fermuarlı cebi var. Yanında cebi var mı? Evet, yanında da bir cebi var. Şöyle. <clears throat> Belde boğma ipi var mı? Belde de çıt çıt var. Arkadaşlar iki X L bu büyük beden arayıp da bulamayanlar için söylüyorum. Bakın arkadaşlar, içi normal yeşil. Dışı normal saz desen. Ördek ve çuluk avlarının vazgeçilmez arayıp da bulamadığınız montlardan arkadaşlar. Hemen bakın şöyle giyiyorum. <clears throat> iki X L, yani ben büyük büyüklüğünü göstermek için size şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle. Yine kolları daraltmalık çıt çıt var. Büyük ve küçük ayarlamak için sağ ve solda aynı. Şöyle fermuarı çift fermuar. Şöyle çift fermuar derken çift yeri var. Hemen şöyle bakın takıyorum. Taktım. Burada gene çıt çıtları var. Buraya kadar çektim. Şapka da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen bir tanesini takayım. Hemen ötekini de takayım. Bakın bu şekilde. Cepler hem yanda var. Bakın böyle. Hem üstte var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu iki X'te yüz yirmi kiloya kadar olan arkadaşlara net bir şekilde oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim, yüz yirmi kiloya kadar olan avcı dostlarımıza hepsi bu oluyor. Şu şekilde. Bakın arkadan görünümde bu şeye kadar, kalça kısmına kadar kapatıyor. Bu uzun versiyonu. Bunlardan sadece iki X L var arkadaşlar. Almak isteyenler acele etsin. Son bedenler ve son kalanlar arkadaşlar. Çok güzel bunlar. Remington'u hemen şöyle göstereyim bakın. Remington'un orijinal montu. Bakın. Burada da aynı şekilde. Bakın burada da aynı şekilde. Saz deseni. İçte de cepleri var. Ceplerde derin. Metal fermuarlı bu şekilde. Burada aynı şekilde. İçteki fermuarlı da aynı şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Aldım diyenler hayırlı olsun.
Montlar Bursa'da, isteğe göre kargo yaparım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi montlar fazla da anlatmaya göre yüzlerce avcı dostum aldı. Herkes memnun. Hiç kimseden herhangi bir sorun yaşadığına dair geri dönüş yapılmadı. Alanlar memnun arkadaş. Alanlar zaten grupça kaldılar. Hadi bakalım, X'te arayanlar hepsi Murat Cesur'a bekliyorum arkadaşlar. Herkese rastgele yeni sezonda hayırlı avlar diliyorum.